Mehmet Ali Güller, Cumhuriyet Gazetesi. Çatışma koridoru. Rusya açısından Ukrayna Savaşı'nın bir yönü de Karadeniz'i NATO gölü yaptırmamaktı. A B D iki bin sekizde Bükreş'teki NATO zirvesinde Ukrayna'ya ve Gürcistan'a üyelik sözü vererek hem Rusya'ya karadan NATO komşuluğu sınırını arttırmayı hem de Karadeniz'de NATO sahilini arttırmayı hedefledi. Türkiye, Bulgaristan ve Romanya dışında Ukrayna ve Gürcistan'da NATO üyesi yapılabilirse Karadeniz'e kıyısı olan altı ülkeden beşi NATO üyesi olmuş olacaktı. Mesele budur. Ukrayna ve Gürcistan'daki turuncu devrimler, darbeler bu iki ülkeyi A B D stratejisine çıpalamak, Rusya'nın müdahaleleri de A B D'nin kuşatmasını yarmak içindi. Anglo-Sakson planı. Rusya'nın Ukrayna'ya özel askeri operasyonu ile birlikte A B D-İngiltere ikilisi açısından Karadeniz'e girebilmenin bir yolu tahıl sorunuydu. Batı medyası günlerce Ukrayna buğdayı gidemediği için Afrika'da açlık yaşanıyor yalanını çiğnedi. Nitekim tahıl koridoru kurulduktan sonra da görüldü ki Ukrayna buğdayı Afrika'dan çok Avrupa'ya gidiyordu. Son tablo şudur. Toplam tahılın yüzde kırkı Avrupa'ya giderken Afrika'ya yalnızca yüzde on ikisi gidebilmişti. Sözde açlıkla mücadele için yapılan asıl Anglo-Sakson planı şuydu. Ukrayna'dan çıkan tahıl yüklü gemilere NATO üyesi ülkelerin savaş gemileri eşlik edecekti. Haliyle bu önce Montreux'ün delinmesi, Türkiye'nin savaşın tarafı olma tuzağına düşürülmesi ve NATO'nun Karadeniz'e girmesi demekti. Tahıl koridoru. O plan hayata geçemedi. Ankara ile Moskova arasındaki Montreux'u koruma anlayış ortaklığı yeni bir formül oluşturdu. Türkiye'nin arabuluculuğunda Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler yirmi iki Temmuz iki bin yirmi ikide ikiz anlaşmalar imzaladılar. Bu anlaşmalardan biri Ukrayna buğdayının tahıl koridorundan taşınması, diğeri de Rusya'nın tahıl ihracatının önündeki yaptırım kaynaklı engellerin kaldırılmasıydı. Anlaşmanın Ukrayna bölümü uygulandı ama Rusya bölümünde adım atılmadı. Buna rağmen on sekiz Kasım iki bin yirmi ikide yüz yirmi gün daha, on sekiz Mart iki bin yirmi üçte altmış gün daha ve on sekiz Mayıs'ta yeniden altmış gün daha uzatıldı. İkiz anlaşmaların Rusya ile ilgili kısmında bir ilerleme olmadığı için Moskova on sekiz Temmuz'da artık uzatmaya gitmeyeceğini açıkladı. Tam bu süreçte A B D'nin verdiği misket bombalarını da kullanan Ukrayna'nın Donbas'a saldırısı, Kırım Köprüsü'nü vurması, Erdoğan-Zelenski görüşmesi sonrası Nazi Azov taburu komutanlarının iadesi gibi konularda Moskova'nın tahıl koridorunu sonlandırma kararı almasında olasılıkla etkili olmuştur.
A B kapısı aldatmacası. Erdoğan'ın NATO zirvesinde Biden'la görüşmesinden sonra bir, bunu Türk-Amerikan ilişkilerinde yeni bir başlangıç ilan etmesi, iki, Biden'ın talebini yerine getirerek İsveç'in NATO üyeliğini onaylaması, üç, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le görüşerek normalleşme adımı atması, dört, A B'ye uyum mesajları vermesi açık ki Erdoğan'ın dış politikasında yeni bir sürece işaret ediyor. NATO'nun son kararlarından da anlaşıldığı üzere A B D'nin Asya üzerine belirlediği ilerleme hatlarından biri Karadeniz. Erdoğan'ın Atlantik'e tam uyum işareti verdiği bu yeni süreçte A B D yeniden Türkiye'yi Karadeniz baskısı uygulayacaktır. Son Ukraynalı kalana kadar uzun savaş isteyen A B D, tahıl koridorunu çatışma koridoru yapmak isteyecektir. Dolayısıyla Türkiye'nin önündeki en sıcak ve yakıcı sorun şu anda budur. Dün Türkiye'yi Atlantik'e çıpalı tutmanın aracı yapılan A B kapısı aldatmacası, bu kez Atlantik'i Karadeniz'e sokmanın aracına dönüştürülmektedir. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.